Herkese merhabalar, ben Mert Erdoğan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yaratıcı düşünmeyi engelleyen altı farklı zihinsel engelden bahsedeceğim. Aslında insanlar her zaman yaratıcı düşünme yeteneğine sahiptir. Ancak içinde yaşadığınız şartlar ve sosyal çevreden topladığınız hayali zihinsel kalıpları beyninizden çıkarmak zorundasınız. Bunun için öncelikle yaratıcı düşünmeyi engelleyen faktörlerin farkına varmak gerekiyor. İlk engelimiz doğru yanıtı bulmaya çalışmak. Okul eğitiminin kötü yönlerinden birisi de şudur. Belirli bir sorunun sadece doğru cevabına odaklanmasıdır. Bu yaklaşım yaratıcı düşünmek isteyenlere aslında zarar vermektedir. Oysa gerçek hayattaki sorunların çözümleri tek doğru cevap yerine çok sayıda doğru cevapları içerebilir. Hatta daha sonra bulduğunuz bir doğru yanıt daha önceki doğru yanıtların üzerini çizmenizi bile gerektirebilir. Bu zihinsel blokları ortadan kaldırmanın yolu problemle ilgili birden fazla çözüm yolunun olduğuna inanmak ve bunları ortaya çıkarmaktır. İkinci başlığımız ise mantıksal düşünmek. Yaratıcı düşünmeye sahip olmak için düşüncenizi sınırlayan, hatta sizi zorlayan mevcut kurallara razı olmamanız gerekir. Tarih boyunca toplumsal ve bilimsel alanda yenilik yapanlara karşı olan otoriteler yaratıcı düşünceyi kurulu düzeni bozan bir güç olarak görmüşlerdir. Sokrat bu yüzden idam edilmiştir. Onlar da kurulu sistemin uyumlu bir parçası olsaydılar sıradan olacaklardı ve bizler onları tanımayacaktık. Üçüncü maddemiz uyumlu olmak. Bizi medeni ve sosyal yapan şeylerin çoğu uyumlu olmak, diğerleri gibi olmak, onlara uymak, evet demeye bağlıdır. Aslında bunda hiçbir sorun yok ama grup düşüncesinden farklı olarak hiçbir düşüncenin olmadığına inanırsanız işte o zaman yeni fikirlerin ortaya çıkmasına olanak vermezsiniz. Tek tip olan toplumlarda farklı bir düşünce gelişmeyeceği gibi gelişme yeteneği gösteren farklılar ise hızlıca bastırılacak ve grup dinamiğine uyumu sağlanacaktır. Dördüncü maddemiz yanlış yapmaktan korkmak. Hata yapmaktan korkmayın. Hatalar bizim aslında en büyük öğretmenlerimizdir. Bizler bu hayatta çoğu şey yaptığımız doğrular kadar yaptığımız yanlışlardan da öğreniriz. Edison ampulü bininci denemesinde bulmuştu. dokuz yüz doksan dokuz kere yanılsa da bunu bırakmadı. Ve son maddemiz şöyle, kendinizin yaratıcı olmadığınızı düşünmeniz. Hani derler ya, şu kadar kez şunu söylersen o olursun diye. Sizler de kendinize ben yaratıcı değilim, bir şeyler başaramam gibi şeyler söylediğinizde buna inanırsınız ve beyniniz de evet sen yaratıcı fikirler üretemezsin çünkü diye kendinizi haklı çıkaracak sebepler bulmaya çalışır. Öncelikle yaratıcı bir zekaya sahip olduğunuzu kabul edin ve aklınızda onlara izin verdiğiniz başka engeller varsa onları da yıkmaya çalışın.